Benim kanalıma abone olmayanlar gerçekten enayidir.
Arkadaşlar ikimiz de YouTuber'ız artık.
Bu da Mustafa.
Aa, şurada bir tane daha kedi var. Aa, perdenin arkasına saklanıyor. Kıyamam. Mahmut'a çıkarsana.
Duman lan o. Duman lan bu.
Evet arkadaşlar, şu anda Muhammed Ali'nin poposunu görüyoruz.
Lan bu Mia Mia. İşemeyecek ya.
Aa, Mia mı? Mia tatlı.
İzleyiciler göremiyor. İzleyiciler göremiyor. Can.
Arkadaşlar kedilerimizin isimleri var.
Ben kedileri göstermeye gidiyorum.
Ya videoyu yanlışlıkla bir bitirdim.
Bunlar görmüyor. Kendisi bitmiş de olabilir.
Çıktı, hayır bitmedi. Çık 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 çık. Oradan çık, oradan çık, oradan çık. Kanka, kanka.
Mia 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 mia.
Kanka, oradan çık.
Gösteremedim.
Videoya tekrardan başla. Ne haber arkadaş?
Arkadaşlar şunları gösterememişim. Alın.
Birlikte.
Gösteremiyorum. Heh, alın. Köye gideydim diye gösterememiştim. Aa ben de diyorum beyazı nerede ya? Buradaymış.
Ne güzel. Daha güzel, daha güzel bir arkadaşımı göstereyim şimdi sizlere.
Gözükmüyor. Lan gözükmüyor. He orada.
Arkadaşlar şimdi sizlere arkadaşımı göstereceğim bulabilirsek.
He buradayım buradayım. Gel yavru kedicikleri gösterdiysen gösterme.
O, o da bir YouTuber. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Bunları göster göster bunları. Yok.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> Muhammed Ali videosunu biraz kötü yaptı, neyse. Arkadaşlar kedimiz adı Duman. Nerede lan? Kanka çıkar mısın? Kedimiz adı Duman.
Gördünüz mü?
Sizce Duman tatlı mı kedi mi, yorumlara yazın. Gerçi videonun yorumları yok. Ya kafan çıkar mısın kanka?
Ben yorum açmayı biliyorum.
Kanka şey, ben short videosuna yorum açmayı biliyorum sadece.
Ben de yorum açmayı biliyorum. Short videosunu bilmiyorum.
Arkadaşlar dışarıları göstereceğiz şimdi.
Arkadaşlar ben bir keresinde yorum açmıştım bir videoma değil mi?
Arkadaşlar çok kötü gözüküyor olabilir. Çok güneş var. Güneş de göstereyim size. <laughs>
Ne olur ne olmaz diye aldım.
Arkadaşlar ya Muhammed Ali gelsene.
Köpekler!
Kanka, kanka, kanka gel.
Aptal köpekler. Mal köpekler.
Kanka gel.
Lan.
Kanka gel.
Lan ben videoda yanlışlıkla hakaret ettim. Ya sizin de ben.
Arkadaşlar bu kedinin adını bilmiyorum ama diğer siyah kedi Duman'dı. Onun adını bilmiyorum.
Lan ne zaman iki buçuk dakika olmuş. Bu pamuk.
Arkadaşlar yorumları açmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bu pamuk. Gözüküyor mu?
Pamukmuş.
Pamuk bu.
Ben göz, göz gösterebiliyorum bak kanka. Yanıma gel.
Oğlum.
Yanıma gel kanka. Az önce gözüküyordu, şimdi iyi altı gözüküyor. Arkadaşlar ar, ar, şey
Bakın bu pamuk.
şey kedilerin ismi var.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bakın az önce gösterdiğimiz pamuk. Mia'yı da gösteremedim pek de çünkü karanlık bir yerdeydi. Tabi girdiğim yerde pamuk var.
Perde perde var.
Ay duman var. Ay Mia vardı.
Arkadaşlar ya.
Dumanı gösterdik zaten. Yavru kedicikleri de gösterdik. Ne kaldı?
Nerede lan bu?
Arkadaşımı göstermek kaldı. Niye?
Evet ben de seni göstereyim. Oh.
Gözükmüyor ki lan.
Fotoğraf çekinek mi lan?
Kanka.
Gel fotoğraf çekineceğiz. Neyse.
Şey arkadaşlar şu anda
Benim kanalıma abone olmayan enayidir dostum. Ben hariç, ben enayi değilim diyenler de ve ben hariç diyenler de.
arkadaşlar güzel bir oda, çok dağınık bir oda.
Evet arkadaşlar, biraz dağınık ve saçma bir oldu. Ben videomu bitiriyorum o zaman arkadaşlar.
Aa, pam pamuk pamuk geliyor.
Like atıp abone olun.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın.
Arkadaşlar video bitti, hoşçakalın.